Avusturya, Macaristan ve Slovakya'da baş gösteren şap hastalığı nedeniyle 5 Nisan Cumartesi günü itibarıyla 24 küçük sınır kapısını geçici olarak kapattı. Bu adım, hastalığın Avusturya'ya yayılmasını önlemeyi amaçlayan bir dizi önlemin parçası olarak alındı. Ayrıca hayvan ürünlerine geçici ithalat yasağı getirildi. Avusturya İçişleri Bakanlığı, bu önlemlerin yerel yönetimler, veteriner otoriteler ve Tarım Bakanlığı ile koordineli bir şekilde alındığını açıkladı. Söz konusu yasak, tarım ve hayvancılık sektörünü korumayı hedefliyor. 1970'lerde yaşanan büyük bir şap salgınının ardından Avusturya, yaklaşık 80 bin hayvanı itlaf etmek zorunda kalmıştı ve bu travma, hükümetin yeni bir şap krizine karşı tedbir almasını zorunlu kıldı. Avusturya, şap hastalığının yayılmasını engellemek için Macaristan ve Slovakya ile olan sınırlarında bazı geçiş noktalarını kapatırken, hayvan ve hayvansal ürün ithalatına da yasak getirdi. Yasak kapsamında, Macaristan ve Slovakya'dan Avusturya'ya büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar, çiğ süt, taze kırmızı et ve av hayvanı eti gibi ürünlerin sokulması durduruldu. Avusturya'nın Burgenland eyaletinde, özellikle Neusiedl am See çevresindeki dört köy, Macaristan'daki Level kasabasına olan yakınlıkları nedeniyle özel gözetim bölgesi ilan edildi.